Toz Su Kristal Beyaz, çamaşırları eski beyazlığına getirir, lekeleri çıkarır.
Survivor Aslanlar Kanaryalar'da sinirler geriliyor. Halit'in dokunulmazlığı alıp adada kalması Levent'i uğurlayan aslanlarda bütün dengeleri bozdu.
Ortada biri var, meşhur.
Bir baktım ki Halit'le Levent kızları yanlarına almışlar. Beni yollamaya düşünüyorlar.
Yanında kankası var, Cengiz.
Dokunulmazlığı kazanmak bile ikiye bölünen kanaryaları birleştiremedi.
Şu anda hakikaten şoktayım.
Allah yardım etti diyorum ona. Allah sözünü kuluymuş.
Aç, susuz ve bölünmüş iki takım büyük ödülü görünce çılgına döndü.
Şöyle bir ödül getirdik. Bakar mısın?
Zeka ve beceri gerektiren Survivor'ın en ilginç ödül oyunu. Gözleri bağlı iki takımdan küpü ilk oluşturan muhteşem yat gezisini kazanacak. Survivor'ın en zor dokunulmazlık oyunu. Saatler sürecek mücadelede kim daha dayanıklıysa o kazanacak. Unutmayın, Survivor Aslanlar Kanaryalar sadece bu hafta için Show Haber'den hemen sonra saat yirmide Show T V'de.
Artık hiçbir pazartesi eskisi gibi olmayacak.
Şimdi o kadın
Ben isterim.
boynuna sarılıyorsun Veysel.
Çünkü kadınlar ve erkekler her pazartesi Hayat Kavgam'da buluşacak. Dizinin ilk on dakikası her evde yaşanan hayat kavgası. Sonrası...
O kadının da kölesidir şimdi. Ne istese yapar ha. Ben bu kadar şişman mıyım? kırk dört beden.
Bunlar kötü. Hayat Kavgam'ın bir yarısında erkekler, diğer yarısında kadınlar haklı. E tabi erkek kadından, kadın erkekten farklı.
Beni kılıbık yapmaya çalışıyor.
Hayat Kavgam kavga eden halimize güldürmeye geliyor.
Hadi canım. Hadi canım. Ya baksana bana bir. Nasıl olmuşum?
Yeni pazartesi sendromunu. Hayat Kavgam.